Hadi Yapalım kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta da sizlerle beraber bir mobilya kurulumu yapacağız. Şu anda yazlıktayız. Yazlığımızın banyosunun dolaplarını takacağız. Evet dostlar, kutumuzu açtık. Bu kutumuz ilk <laughs> bize lazım olan kutu değilmiş. Bu, evet, anladığınız gibi lavabosu. Diğer kutuyu getirelim, onu açalım şimdi. Evet, doğru kutuyu bulduk. Şimdi videoyu tek başıma çektiğim için gene zor bir video olacak ama halledeceğiz. Tahtaları bir alayım. Şu alanı bir boşaltayım. Burada çalışacağız. Daha sonra yerine takacağız. Alt dolabın tahtaları bu kadar. Bunlar da onların montajlama parçaları. Bunları ilk önce toplayacağız. Birleştireceğiz. Daha sonra montajını hep beraber yapacağız inşallah. Evet dostlarım, şimdi montaja başlayacağız. Bu dolabımızın altı oluyor. Burada 4 tane vidalama yeri koymuşlar. Altında şöyle delikler var. Yuvarlak yuvarlak. Montalama şekilleri değişik olabiliyor tabii ki. Bu böyle bir klip sistemi kullanmış. Evet, bir tanesini ben taktım böyle. Şimdi göstereceğim sizlere. Evet, bunun içerisine çıkan şu yuvarlak, bunları bu geniş deliklere takacağız. Bir de içerisine çıkan şöyle uzun pimler var. Evet, bunları da yandaki şeye takacağız. Önce bu yuvarlakların hepsini bir oturtalım. Bakın şurada bir ağız kısmı var. Evet. Bu ağız kısmı dışarıya doğru bakacak. Şöyle göstereyim. Bakın burası dışarısı. Hemen ağzın o tarafa gelecek şekilde bunu taktım. Öbürünü de takayım. Tamam, bunu da taktık. Şimdi yan kapağına gelelim. Şimdi yan kapak şu şekilde, bu şekilde bunun yanına gelecek. Onun için burada şimdi o klipsi taktık ya, onu sıkıştıracak olan şu parçası vardı. Az önce gösterdim size, uzun. Bunu ilk göze takıyoruz. Evet. Hepsini takalım bu şekilde. Buradaki pimlerini taktık gördüğünüz gibi. Yalnız bitmedi. Bir de şurada kamalar var. Bu kamalardan takacağız. Evet, şu siyah plastikler var. Bunları da taktık. Evet, şimdi ben bunu böyle buraya taktığım zaman şu vidalama yerleri üstte kalacak. Gözükmesini istemiyorum. Şunu şöyle ters çevireyim. Evet, şimdi onlar alta kalacak yaptıktan sonra. Evet, şimdi bunu yerine getireceğiz. Bakın şimdi şurada Şöyle göstereyim. Şimdi iki tane taktık ya, bir tane klipsli, bir tane de kama taktık. Evet, onu bu alttaki tahtamızın şurada delikleri var. İki tane burada var. O vida yerimiz burada. İki tane burada var. Onlara takıyoruz. Evet. Tornavidayla arkadaki vidayı sıkıyoruz. Yani sıkmıyoruz aslında. Onun hani ağzı açıktı ya. Onu çevirdiğimiz zaman kapatıyor onu ve kilitliyor. Evet. Bu da tamam. Evet, şimdi ters çevirdik. Rahat edelim diye. Aynı işlemi diğer yan kapağımıza da yapıyoruz. Bakın şurada iki tane delik var. Bunları buraya getireceğiz. Şu yukarıdaki delikleri şununla aynı hizaya getiriyoruz. Çünkü orada başka bir işlem yapacağız. Şu metal parçayı ilk deliğimize takıyoruz. Yanına bir tane kama takıyoruz. Öbür tarafına da taktık. Kamamıza taktık. Ve şimdi yerleştirelim. Evet, o da tamam. Tabii arkadan sıkıştırmamız lazım. Evet, tornavidamızı alıyoruz. Arkadan bu klipsi kapatıyoruz. Evet. Öbürünü kapatalım. Tamam. Bu işlem tamam. Tekrar altımızı böyle çevirelim. Klips anahtarımızı yuvasına yerleştirdik. Öbürünü de yerleştiriyoruz. Evet, şimdi bunu takacağız. Etiketini çıkartalım. Etiketini çıkartmaya <laughs> bayağı uğraştık. Diyeceksiniz uğraşmayın taksın gitsin ama bunu sonra çıkartmak daha zor. Evet, şimdi onun da klipsini takalım. Şimdi bunu yerine koyarak bir işaretleyeceğiz. Ona göre ölçüsünü alacağız ve delerek montajını yapacağız. Evet dostlar, montajımızı yapıyoruz ama bir sorun çıktı. Gördüğünüz gibi altı lavabodan daha küçük. Yani bu mümkün değil, olmaz. Allah'tan aldığım firmayı aradım. Bunu hepsi buradan almıştım. Oradan bana firmanın numarasını verdiler. Firma resimleri atın, altını tekrar gönderelim dediler. Bakalım gönderecekler mi bilmiyorum. Şu an için montajımız böyle yarım kaldı. Doğru parça gelirse montajımıza devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, video içine video oldu, başlangıç oldu. Çünkü neden? Az önce gördüğünüz dolabın altı yanlış gelmişti. Aldığım yere ilettim. Onlar da sağ olsunlar biraz uğraştırdılar ama nihayetinde yine çözdüler sorunumu. Kısa olan dolabı değiştiler, yenisini gönderdiler bana. Şimdi yenisi, daha doğrusu doğru parça geldiğine göre kurulumumuza devam edelim. Gelen dolabımız bu. Ben o arada görüyorsunuz süpürgelikleri, pervazları taktım. Boş durmadım tabii ki, bir takım tadilatlarımıza devam ediyoruz. Şu anda parça parça işler kaldığı için biraz zaman ve yoruyor bizi.
Daha doğrusu o parçadan o parçaya, o parçadan o parçaya derken hem sıkıcı hem de zahmetli oluyor. Tadilatın sonuna geldikçe insanlar biraz da bıkkınlık, biraz da böyle parça parça iş olunca yoruluyormuş. Bunu da çok iyi anladım. Evet, neyse uzatmayayım. Şimdi gelen alt dolabımızı tekrar açalım, kurulumunu yapalım, montajını hep beraber yapalım. Çıkan parçalar, bu kutu açılımı yapmadım çünkü videonun başında yapmıştık. Şimdi yan tahtaları, yan çıtaları ve kapağı. Bu sefer kurulum şeması da göndermişler. Şimdi hep beraber tekrar kurulalım bakalım. Yine aynı sistem. Kilitli pim sistemi var. Yalnız ben ilave olarak daha sağlıklı olsun diye mobilya toplama, dolap toplama silikonu var. Ondan sıkacağım çok az bir miktar. Evet sevgili dostlar, dolabı topladık. Şimdi yerine asacağız. Sonra lavaboyu koyacağız. Kapakları şimdi değil, taktıktan sonra takacağız. Dolabımızı alalım, içeriye getirelim. Lavabomuzı monte edelim. Şöyle lavabonun üzerine bir koydum. Bak gördünüz mü şimdi nasıl oldu? Evet, öbürünü yanlış göndermişlerdi. Şimdi bunu buraya asacağız. Yerden yüksekliğini 80 santim yapacağız. Yani şu en üstü 80'e oturacak. Onun üzerine lavaboyu koyacağız. Şuraya 0 yapacağım. Oraya 0 yapmam için şu payı vermem gerekiyor. Ona göre bir ayarlama yapacağız şimdi. Evet, ilk önce yerden 80 santimi çizelim. Şurası 80. Dolabımızın tahtası 1.8 2 diyelim. 1 santimde şey var. Kalebodurun boşluğu. 3 santim geriden delmemiz gerekiyor. Biz onu rahat işleyelim diye 3,5 yapalım. Evet, ilk deliğimiz oradan olacak. Şimdi bunun boyu ne kadardı? 77,5. İçi ne kadar? İçi 73,5. Şimdi şuradan 73,5. Şuralarda bir yerde 80'imiz olacak. Evet. Tabii bunu buradan delmeyeceğiz. Daha aşağıdan. Ortadan bir tane atsak ne olur? Şuradan delelim. Tabii. Tam köşeden. 3,5 demiştik.
Az önce gösterdiğim yöntem biraz zor yöntem. Daha kolayını buldum. Daha kolayını göstereceğim. İlk önce bu parçaları tahtaya sabitleyelim. Şu arkası tam şuraya sıfır olacak. Bunları taktıktan sonra kalemimizi alıyoruz. Dolabımızı kaldırıyoruz. Evet. Şuradan bir 80 işaretleyelim. Yamuk olmasın. Terazimizi de şöyle koyalım üzerine. Şimdi dolabımızı yerine takalım bakalım. Kaldıralım. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi lavabomuzu koyacağız. Dikkatlice kırmadan içine yerleştirelim. Evet. Oturdu mu? Oturdu. Evet, lavabomuzu da oturttuk. Şimdi etrafını silikon çekeceğiz. Silikon tabancamızı ve silikonumuzu alalım. Yalnız silikon çekmek için de ben çok kötüyüm. İnşallah düzgün çekebilirim. Oldu ya. Bu sefer başardım be. Evet, çok güzel oldu. Şeffaf silikon çektik. İyi oldu ya. Tamam, şimdi silikon kurusun. Sonra diğer işlemleri yapacağız. Biz orada kapaklarını taksak mı? Oynar mı yerinden? Oynamaz ya. Kapaklarını takalım. Evet, şimdi kapakları getireyim ben. Evet, kapaklarımız geldi. Bu nerenin? Bu buranın. Şuna bakalım. Evet, bu buranın. Böyle olacak. İlk önce menteşelerini takalım. Kilitli menteşe var. Yavaş kapatan menteşe var. Bir de normal menteşe vermişler. Altına yavaş kapatanı takalım. Üstüne normalini takalım. Şimdi şu kapağımızı dolabın tam altıyla sıfırlıyoruz. Ve şuradan vida yerimizi açıyoruz onu.
Evet, ilk kapağımızı taktık. Ayarlarını yaparız birazdan. Evet, şimdi diğer kapaklarımızı takalım böyle. Evet, gördüğünüz gibi kapakları da taktık. Şöyle açalım. Bunlar gizli kulp diyorlar. Evet. Kapatalım. Yavaş kapanıyor. Tamam. Şimdi şu yukarıya aynasını takacağız. Onun montajını hep beraber yapalım şimdi. Evet dostlar, şimdi aynayı toplayacağız. Aynanın şimdi ilk önce kasasını toplayacağız. Sonra aynasını takacağız. İlk önce parçaları bulmamız lazım. Bu böyle bir parça. Yani şöyle mantık yürüttüğümüz zaman şu tırtıklı yerler var. Bakın kontraplak koydukları yer. Bunlar böyle hepsi alta gelmeli. Şunlar üste gelmeli. Şimdi bunlardan bir tanesi alt, bir tane üst, bir tanesi de kenar olacak. Tam buldum. Kenar çıkıntıyı şuraya denk gelecek bir şekilde bir tanesini ayarlayacağız. Şunlar dikmeleri, şunlar geniş tarafları. Şunu alt yapacağız diyelim. Tek başıma olduğum için kamera çekiyor mu bilmiyorum. Şimdi bakın şuradan şöyle bir kanalı var. Kanal geliyor. Şununla bakın devam ediyor. Şöyle geldi. Böyle devam etti. Şöyle ters çevirelim. Şu beyaz taraf içe bakacak. Evet sevgili dostlar, dolabımızın son haline geldik. Aynamız, şöyle açayım sizlere.
Kapatalım. Şuralarda bant lekeleri kaldı. Onlar artık temizlenecek. Daha çok işi var. Buraya da bir tane dik dolabı var. Onu şimdi kurmayacağım. Çünkü daha buranın duşakabini gelecek. Yani o arada banyo yaparsak ıslanacak, zayi olacak. Onun için kurmayacağım. Evet. Sevgili dostlarım. Videomu beğendiyseniz like atarak bana destek olmayı unutmayın. Bunu sizlerden özellikle istiyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup takipte kalın.